Ertesi sabah Hispaniola adanın bir kilometre kadar açığına gelmişti. Orman gri görünüyordu. Ormanın hemen üstündeki kayalıkların şekli de bir tuhaftı. Sahile çarpan dalgaların sesini duyabiliyordum. Kuşlar çevremizde çığlıklar atarak uçuşuyorlardı. Kalbim sıkıştı. Böylesi uzun bir yolculuktan sonra Define Adası'nın bu manzarasından nefret etmiştim. Hiç rüzgar yoktu. Güvenli bir şekilde demir atabilmek için gemiyi İskelet Adası'nın arkasındaki dar bir geçide kadar çekmemiz gerekmişti. Bunaltıcı bir sıcak vardı. Filikalardaki adamlar homurdanıp sürekli küfür ediyorlardı. Sonunda demir attık. Çıpanın suya düşmesiyle ormanın içinden ciyaklayan kuşlar yükseldi. Havada pis bir koku vardı. Doktorun çürük bir yumurtayı kontrol eder gibi havayı kokladığını gördüm. "Hazineyi bilmem," dedi. "Ama burada hastalık bulacağımıza bahse girerim." Gemiye geri döndüklerinde mürettebatın keyfi hala yerine gelmemişti. Güverteye yayılmış, kendi aralarında bir şeyler mırıldanıyorlardı. Verilen her emir somurtan suratlarla karşılanıyordu. Gemide bir isyanın baş göstermesi an meselesiydi. Uzun Can da bunu fark etmişti ve adamların tehlikeli ruh hallerini gizlemek için elinden geleni yapıyordu. Arka arkaya şarkılar söylüyor. Verilen her bir emri "Emredersiniz efendim" diyerek neşeli bir şekilde yerine getiriyordu. Daha sonra kamerada durumumuzu değerlendirdik. Kaptan Smollett düşünceli görünüyordu. Bir emir daha verecek olursam tüm mürettebatı silahlı bir şekilde karşımızda bulabiliriz. Güvenebileceğimiz tek bir adam var. Kimmiş o? Diye sordu Kont. Silver, diye yanıtladı kaptan. Tavırlarını siz de gördünüz. O da adamların gemiye el koyması konusunda en az bizim kadar gergin. Defineyi ele geçirinceye kadar beklemek istiyor. Bir şans verilse eminim adamları bu ruh halinden çıkarabilir. Bırakalım da adamlar bu öğleden sonrayı sahilde geçirsin. İnanın bana Silver onları birer kuzu gibi geri getirecektir. Kaptanın planında hemfikir olduk ama ne olur ne olmaz diye güvendiğimiz adamlara dolu birer tabanca verdik. Kaptan mürettebata seslenmek için yine güverteye çıktı. Beyler, bunaltıcı bir gün geçirdik ve hepimiz yorgunuz. Sahilde geçirilecek biraz zaman keyfimizi yerine getirecektir. Filikalar hala suda. Onlara binip sahile çıkın. Gün batımından yarım saat önce havaya bir el ateş ettiğimde dönersiniz. Bunu duyan adamlar keyiflendi. Yine tezahüratlar yükseldi. Aptallar sahile çıkar çıkmaz ayaklarının defineye takılacağını sanıyorlardı. Kaptan aradan çekilip sahile çıkış ayarlamalarının yapılması işini Silver'a bıraktı. Dışarıdan bakan biri gerçek kaptanın o olduğunu ve mürettebatın da onun emrinde olduğunu düşünürdü. Sahile çıkacak grup sonunda hazırlandı. on üç kişi Silver'la birlikte sahile çıkarken altı kişi de gemide kalacaktı. Tam bu noktada aklıma bir fikir geldi. Silver altı adamı göz kulak olması için gemide bırakıyorsa benim burada hiçbir faydam olmazdı ama sahile çıkacak olursam belki bir şeyler öğrenebilirdim. Filikalardan biri gemiden uzaklaşırken içine atlayıverdim. "Sen misin Jim? Başını eğ!"
Dedi adamlardan biri. Silver keskin bir bakış attı ve "Şu genç Hawkins mi?" diye seslendi. O an yaptığım şeye pişman oldum. Hiç düşünmeden hareket etmiş ve kendimi büyük bir tehlikeye atmıştım ama artık geri dönemezdim. Sahile ilk ulaşan benim de içinde bulunduğum filika oldu. Diğerleri beni durdurmaya fırsat bulamadan karaya ayak basıp ormana doğru koşmaya başladım. Silver'ın arkamdan bağırdığını duydum. "Jim! Jim!" Ama kulak asmadım. Adamların sesleri duyulmaz oluncaya kadar koşup dalların arasına saklandım.